Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yeni serimiz Ramazan'ın ilk günü şerefine Ramazan Ranked bölüm 1'e hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Ramazan ayı boyunca her gün eksiksiz bir tane dereceli oyun videosu ve ayrıca böyle kısa geçen maçlarda da iki maç bir video yapacağız. Çok uzun geçen maçlarda tek maç şeklinde yapacağız. Biraz sohbetli muhabbetli, aynı zamanda da oruçlanlara da Allah kabul etsin diyorum. Öncelikle güzel rahat vakit geçirmeniz adına şöyle keyifli bir seri olsun. Şu an Plat 2 bir damgadayım. Ligim bu. Ve bir ay boyunca bakalım Ramazan ayının sonunda ne olacak? Her gün yeni şampiyon gelse dahi, yeni güncelleme gelse dahi kesinlikle ve eksiksiz bir şekilde her gün bir tane dereceli oyun videosu sizlerle karşılaşacak. Nasıl olacak bu? Yeni şampiyon geleceği gün olacak mesela. Galiba Rammus geliyor. Sırada o var. Şampiyon olarak ne alacağız? Bir de ona bakalım. Darius'unu alıyorlar adamın. Z Bestly Molis nereye gideceğini yazmış mı? Yazmamış abi. O zaman ben belki Darius'a karşı gidebilirim. Evet, şampiyon seçimi yaptım. Wukong oynayacağım. Darius'a karşı biraz böyle kopya oyunlarıyla falan. Biraz da asıl Wukong seçme sebebim takım savaşlarında güzel, efektif olan bir şampiyon olduğu için. Şöyle olacak abi. Serinin gidişatından bahsedeyim size hazır maç yüklenirken. Her gün bir tane video atacağım. Yeni şampiyon ya da önemli güncelleme geldiğinde onların incelemesine dair falan videolar atacaksam da günün ikinci videosu olacak bu videolar. Yani her gün bu seriden en az bir video kesinlikle geliyor olacak. Daha doğrusu fazla değil. Azı fazlası yok. Bir ay boyunca 30 tane video karşınıza gelecek. Sizden bu seriyle alakalı küçük bir ricam olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Zaten dereceli oyunların direkt olarak düz dereceli oyunların izlenmesi biraz daha düşük oluyor. İzlenme derdinde olsaydım başka bir seri yapardım zaten ama dereceli oyun izlemeyi zaten siz de çok istiyorsunuz. Oh, dereceli oyunları izleyen tayfaya söylüyorum yalnızca. Bu bana bir daha vuracak mı? Bir daha vuramayacak. Tamam, ben buradan Vi'ye yardıma gideyim. Vi bana yardıma gideceğim. Adam bana laf etti direkt başlamadan oyuna. İlginç. Adama yardıma gidiyoruz, ondan bile laf yiyoruz. Çok ilginç. Videolara beğeni atarsanız arkadaşlar, beğeni sayılarımız yüksek olduğunda belki önerilmemiz falan da yükselir ve bu şekilde kanala güzel destek vermiş olursunuz. Şimdiden de teşekkür ediyorum bütün destek veren herkese. Adam ilk seviyede galiba ikinci yeteneğini açtı. Yaklaşırsam iki düz vuruşu koyacak. Şimdi bir de üzerine bir de Q çevirecek falan. Yaklaşmıyoruz. Minyonlardan pasif gelen para ve deneyim puanını alacağız yalnızca. Kule altına zaten burası adam istemese de itiyor olacak. Çünkü minyonlara bakın, yarı canındayken neredeyse son vuruş yaptığından dolayı oradan bu tarafa bir minyon gelimi olacak yani. Belki minyonların içinde beni çekmeye falan çalışır. Çalışırsa biz de bir şeyler yaparız.
Ki buna gerek bile kalmadı. Aynen. Bayağı ittirdi adam. Evet, şimdi minyonları buradan tık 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 toplamaya başlayacağız. Zorlu koridorlarda arkadaşlar bu koridorun başlangıcının zaten böyle olacağını ben göze alarak ve tahmin ederek girdim. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bakın adımımı attığım anda adam skill atmaya ve tamam. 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 Sıkıntı yok. Kestim mi adamı? Kestim. Çok güzel. Bayağı güzel. Bayağı iyi oldu harbiden. Uy, vallahi süper oldu ha. Ne oluyor? Bizim Vay mı geldi? Çok fazla kule altı minyon var. Benim oraya gitmem zor şu an. Sıçramı falan da attım zaten. Ne yazdı? Darius bir şeye ağladı orada. 2 level birden atladık. Şimdi neyi fullleyeceğime karar vereyim. Burada Q fullleyerek ilerleyeceğiz. Oyunda da bir karabalta sanki Darius'a karşı hem beni biraz tanklaştırır. Tamam mı? Hem de aynı zamanda Mundo falan kesin zırh kasacaktır. Orada da rahat ederiz. Ne yazdı Darius merak ettim. This flash Rito bug. Ney bug'ından bahsediyor bilmiyorum ama orada bug'lı hiçbir şey yoktu yani. Dümdüz flash attık. Evet, Darius şimdi her şeyini harcadı. Ben de her şeyimi harcadım bu arada. Onun minyonları içerisinde 1v1 atmak istemiyorum ama bir iki tane yetenek harcatırsak adama, ki mesela böyle şu şekilde vurarak bayağı güzel temiz hasar çıkartabiliriz. Şöyle biraz daha vurarak. Oo, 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 ne? Ne? Lan bu adam. Aa, tutuşturunu atmadı mı adam bana? Oha, cana bak adamın. Ne kadar düşük canda. Şöyle gideyim oraya. Onu kesme de şuradan yanaşayım ya. Ben tutuştur atmak istiyorum ona. Burada bir yerde mi? Tamam. Öldün mü lan? Adam nasıl ölmedi? Oha. Doldurduğu candan ne kadar doldurdu kim bilir. Ben kesin ölür diye açıkçası bir kule vuruşu daha yememek için birinci yeteneğimi atmaya zaman harcamadım. Ne kadar çok can doldurdu orada, ölmedi. Yani Darius'un koridordaki gücünü hepimiz biliyoruz. Bu şekilde oyunda takım savaşlarına kadar dayanabilirsem ne mutlu abi benim için. Ultim geldikçe de birazcık etrafı gezeceğim. Bu adamla vs atmaktan ziyade karabaltasını da bitirdi. Ki ben de bitirdim ama dönmem lazım. Sorun yok aslında bu arada. Benim koridorum ittiriyor. Eğer buna izin verecekse geri dönebilirim. Bakın arkadaşlar, koridor çok ters bir yerde kaldığı için burada ne yapıyorum? Ben de bir şekilde level atlamam, farmlamam lazım. Golemleri alıyorum. Golemler çok güzel bir para kaynağı bu arada. Özellikle en küçük golemleri kesmeyi unutmayın. Onlardan da toplamda 40 altın para geliyor. Bunları topladık. Ne oldu? En fazla bir level geriye düşmüşümdür. Bir levelden biraz daha az gerideyim şu anda. Karşıda Draven 3-0 gidiyor şu an. En büyük <laughs> problemimiz o gibi duruyor. Onun dışında da çok büyük problem görmüyorum açıkçası.
Tamam. Buradan uzayacağız şimdi. Aynen, çok güzel. Onu yeseydim takasta aşırı geri düşecektim. Yememem aşırı iyi oldu. Çok güzel abi. Of, o ultisi ama öldüm mü yine de? Ölmedim. O ultisi bana çarpsaydı eğer adamı hızlı öldürmem gerekiyordu. Ölmüştüm. Çarpmadı. Hızlıca öldürebildik ve burada bir VS'yi kazandım. Zor bir VS oldu harbiden. Darius çok zorlu bir şampiyon ya. Harbiden 1v1 atmak çok zor bu çarla. Of. Güzel maç oluyor ha. Vallahi güzel maç oluyor. Darius'un burada olmadığını işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bu oyunda, bu oyun üzerinde saldırı gücü kasayım, gelene geçene tek atayımdan ziyade zırh delmem zaten var. Ay keşke o adam ölseydi orada. Ha, öldü. Dur bakayım ben bir şey yapabilir miyim? Çok zor. Çok zor şu an. Ultim de yok. Ki görüyorlar. Tamam tamam. Hiç gerek yok. Zorlayamam. Şurayı toplayalım. Çok fazla birbirleriyle chat yapıyorlar. Birbirlerine laf sokmaya çalışıyorlar falan. Hiç gerek yok aslında böyle şeylere. Dünkü videoda biri aynen sadece bir kişiydi galiba. Yorum yazmış. Full can çalmana su attım. Neco da atmış. Ben zaten biliyorum Neco'yu. <laughs> Neydi ya? İçerik çalmaya devam ki tarzı bir şey yazmış. Yani oha! Kanka istersen evimden al. O da olur yani. Aynen. Arkadaşlar burada çalan eden yok. Neco da ben de güzel adamlarız ve Neco'yu da çok severim. Boş muhabbete gerek yok. Takılmayın. Çok güzel. Kankam helal helal. Harbiden helal olsun. İyi, iyi, iyi baskın oldu Malphite'dan bana. Ben Neco'nun kanalı Wild Rift kanalını izlemiyorum. Görmedim o videosunu. Ki görsem yine de atardım. Neco'nun benim bir videomu atması bana koymaz. Onunki de benimki de ona koymaz zaten. Sizin içinizi rahat tutun. Zaten bir kişi yazmış ama ben yine de buradan bir yanıtlayayım dedim. Bu arada yukarıda abi adamlar oyunu bitiriyorlar. 4-0 giden 10k altın kasmış bir Draven var. 10k altın ne yani, ne 10k nasıl kastı abi bu adam? Bende de 3 tane kill var. Bu adamda 10.000 altın, nasıl 3000 altın önümde adam 1 kill fazlasıyla? Onu anlamadım gerçekten. Galiba böyle abi saçma sapan oyunlar. Hiç gerek yoktu orada girmeye adamların ağzının içine Zed. Yani Zed'i takip etmiyoruz o zaman, tamam. Ha bir de AFK'miz var. Ejder'e muhtemelen girdiler. Bir bakacağım da. Yo, girmemişler. Şu an girecekler. Şuradan görüş çiçeğini açalım. Malphite ölecek şu an. Ejder'e gelmiyor. Kayısı AFK. AFK'liğe devam ediyor adam. Oynamıyor. Çok ayıp ya.
Hadi bilgisayarın başından kalkıp LoL'de mesela AFK bırakıyorsun tamam da telefonun başında durup base'de durmak çok acınası bir hareket gibi geliyor bana. Ezikçe geliyor. Öldüm lan, adam flash'la çektirdi. Darius bilenmiş bana. Bayağı bilenmiş. Çok acınası adam burada bak. Ya, hareketler falan yapıyor. Yazık yani, üzüldüm. Şuradan belki girersek. De. Şey çok can yakıyor ya Seraphine. Seraphine harbiden çok can yakıyor abi. Allah şuna bak. Ucu ucuna hayattayım yine. All report kayısı AFK yazıyorlar. Tık bunu indirdik, güzel. O Akali oraya girecek kesin. Güzel abi. İndirdik. Draven'a go'lasak. Direkt zıplatacağım. Bir daha zıplatacağım. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Adam AFK bırakmasa kazanma ihtimalimiz var ha. Sadece chat yaptıkları için şu anda kaybediyoruz. Harbi diyorum, şaka değil bu arada kazanma ihtimalimiz. Oyun skoru eşit. Objektiflerde adamlar öndeymiş. Tamam, o konuda <laughs> ona bir şey diyemeyeceğim de. You're just trash fucking boosted shit. Yani ya ne gerek var be kankam. Ramazan Ramazan hiç gereksiz hareketler ya. Yaptığın hareketlere bak diyesim geliyor adama bazen. Türklere çok fazla yorumlarda şey yapmışsınız. Türk oyuncu gelince kesin kaybediyoruz falan diye de. Aga sadece Türklerle ilgili değil bence bu olay ya. Direkt ben şaşırtıcı derecede çok daha toksik buluyorum açıkçası Wild Rift oyuncularını. Toksiklik konusunda cezalandırma sistemiyle alakalı büyük bir problem var gibi duruyor. Çünkü büyük bir problem olmasa cezalandırma sistemi sağlam çalışsa adamların buna yemez bunu yapmayı, anladın mı? Dübürleri yemez. Ultim tekrar geldi. Ya Draven'ı bak, Draven karşıda en zor öldürdüğümüz adam. Onu bile alabiliyorsak bu iş aslında olabilir demektir. Öldüm ki. Tamam. Arkadaşlar sonraki maçımıza geçelim. İki maç bir video yapalım bu maçı. Yapacak bir şey yok yani adam. Dediğim gibi telefonun başında bir de AFK bekliyor olmak bayağı acınası bir hareket ama. Yani türlü türlü insan var. İkinci maçımıza geçelim. Let's go. En azından koridor safhası çok eğlenceliydi bu arada maçın. Evet, ne oldu? Bir tane damga kaybettik.
Oha, reportlanınca üzerinde işaret çıkıyor lan. Oha! İfşa eder gibi. Bak bak. Ah, şimdi çıkmadı. Az önce herkesin üzerinde Kai'Sa'yı reportladığının emojisi çıktı lan. Bir popo işareti çıktı. Çok değişik. Çok iyi lan. Oha! Oyunda bir reportlanınca demek ki artık ifşa oluyorlar. Vallahi bu çok hoşuma gitti. Evet, ikinci maçımız başlamak üzere arkadaşlar. Karşıda Lee Sin, ben Ejder Katili Xin Zhao ile ormana akacağım. Xin Zhao'yu da bayağıdır oynamıyordum. Çok özlemişim yani, görünce canım çekti. Orman kaldı bana. Diğer herkes rolünü seçmişti. Dedim bir şöyle Xin Zhao ile ormanlara akalım. Akıtalım. Karşıda Twisted Fate gayet güzel baskınlanabilecek bir karakter. Ondan sonra Fiora, evet W yeteneği biraz benim için sıkıntı, ikinci yeteneği, ama onun dışında yine baskınlayabileceğimiz bir karakter. Orada ne oluyor abi? Lee Sin herhalde mavime totem koymak istemişti ama ölecek mi lan? Baba öldü. Adam öldü. Ne yaptınız oğlum? Öldürdünüz lan adamı. Evet, harbiden öldü Darius'un pasifine. Ben 3. yetenekle ilk başladım. Açıkçası ne başladığımı hatırlamam. Ya 2 ya 3. yetenekle başlıyordum da. Zaten çok aşırı da fark ettirmiyor. Çünkü 3. yeteneğin olayı saldırı hızı veriyor arkadaşlar size attıktan sonra. O saldırı hızı yine 1v1 ilk ormanda size yardımcı oluyor. Tık tık mavimizi aldık. Devam. Burada birinci yeteneğimi açtım. Bekleme süresi düşürüyor çünkü. Her türlü ikinci olarak birinci yeteneği açın. Baskın girmeyecekseniz. Başka bir şey gerekmeyecekse yani size. Ki aslında bu ikili set sizin en güzel baskın setiniz. Yetenek olarak. Buradan yukarıya gidebilirim. Yukarı gittiğimi göstereceğim. Belki oradan da ekstra bir şeyler çıkartma ihtimalim var. Erik yemeğe gidiyor. Ondan sonra Fiora'yı kesebiliriz. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Oo, tamam. Gayet iyi. Direkt olarak çok açık ve net bir sıçra oldu. Özü sözü 1-1 sıçra oldu. Darius takipliyor. Güzel. Çok güzel abi. Olur da ikinci yeteneğiyle kaçmaya çalışırsa diye bakın. Üçüncü yeteneğimi ne yaptım? Beklettim orada. Bu bayağı önemli. Aman diyeyim, bu konuya dikkat edin. İlk olarak ikinci yeteneğimizi fullleyeceğiz. Şuradaki nehir eriğini alacağım. UE I'm the feed. Ne? Oğlum nece konuşuyorsun ya? Türkçe konuş bana, Türkçe. Ya da İngilizce konuş. Evrensel bir dil olsun yeter. Tamam.
Tık sıçrayı koyuyoruz buradan. Katarina gerisini yapar diye düşünüyorum. Ki artık bot lane'imizin de buraya geliyor olması lazım. Bot lane'in hala gelmiyor olmasının eş çok geç geldin ya. Çok geç geldin eş ya. Vallahi çok geç gördün kankam. Tamam. Orada korkacak bir şeyimiz kalmadı. Twisted Fate'in Team Report diyor. Yani Katarina reportlukta değil ama adam kötü oynadı eş. Çok geç geldi oradaki savaşa. Sıkıntı değil abi. Yine de birebir çıkabildik oradan. Sadece Katacım kendisine kill alamadı. Oradan biraz üzgün galiba. Şuradan kırmızımızı da aldık. Üzerine kırmızı çarpımızı çektik. Ben bir kamp daha temizleyip artık bir geri döneyim diyorum. Şuradan Darius'a şeyi işaretleyelim. Lee Sin yukarı tarafta şu anda sıkıntı çıkartabilir adama. Tamamdır, bunu da buradan temizledik ve geri dönüyoruz abi. O Lee Sin'i gördük burada. Hemen takipliyorum. Hemen. Buradan. Çok güzel. Burada bir skor çıkarttık. Üzerine bir de şunu hoplatayım. Çok güzel. İkinci skor geliyor. Çık buradan, çık çık. Benim canım çok az kaldı artık. Hiç şey yapamayacağım. Kill mile uğraşmayacağım. Adamın eriğini de yemek istemiyorum. Kendisi yesin, muhtemelen koridorda durmak isteyecektir o. Çünkü bir sürü kişi var. Mavimi alacağım. Abi şu anda üçlüyü bitirdim ya. Bayağı iyi ya. Harbiden ilk base'den üçlüyü bitireceğiz. Çok güçlü başlangıç. Oy, çiçek gibi başlangıç oldu. Temizle bakalım bunu. Hop. Tık, bitti mi üçlünün parası? Bitti abi. Ne yapıyoruz? Geri dönüyoruz. Çok iyi. İnanılmaz kasığım şu anda. Ejder'e doğru koşuyorum direkt olarak. 7 levelim. Üstümde çift buff var. Üçlümü bitirdim. Ya arada dağlar kadar fark var şu anda. Direkt olarak. Direkt olarak. Hayır hayır, mide değil, mide değil. Mide değil. Adam ejder alıyor burada. Aa, almıyor mu? Ne yapıyorsun lan? Nerede Lee Sin? Başlamadı mı o adam ejdere? Ben başlarım ama. Gel. Siz bir gidin kankam. Çok güzel. Oy. Çiçek çiçek, bir tane daha geldi skor. Oh vallahi var ya. İşte buna dominasyon deniyor abi. Direkt olarak hard domine ettik oyunu. Üf, ne güzel oyun be. Çiçek gibi oldu vallahi, çiçek. Çarpım yok yalnız şu anda. Gelir de Fiora saçma bir şekilde çalarsa üzülürüm diyeceğim de adam yanaşmıyor bile buraya. Tamam. Sıfır sıkıntı. Çok güzel başlangıç. Harbiden sağlam başladık ha. Şurada bir Lee Sin savaşı gördüm de oraya yetişmem çok zor. Aşırı hızlı öldü lan adam. Bir saniyede falan öldü. 1,5 saniyede. Zinza report. Tamam kankam, sen geleni geçeni reportla. Okey. Burada üçüncü fullleyeceğimiz yetenek. İkinci fullleyeceğimiz daha doğrusu. Üçüncü yetenek olacak. Şurayı da temizleyeyim. Can doldurup alt kuleye bir alt koridora bir baskın gidebilirim.
Ama adamlar aslında burada da dolaşıyorlar ha. Yakalarsak birini bir şöyle bakalım. Aha aha. Malphite'ı. Miss Fortune'u. O kadar derin girmem hiç doğru değil. Abi buradan hayatta çıktım. Oo, adamım. Bu Xin Zhao'nun ultisi bir harika dostum ya. Gerçekten şu çarın ultisine var ya. Bitiyorum. Vallahi bitiyorum. Ay ay vallahi hesapladım arkadaşlar orayı bu arada. Kesinlikle haberiniz olsun. Lmao yazıyor. Dur. Calculated yazalım oraya bir. Calculated. Calculates değil. Calculated kardeşim. Hesapladık yani orayı. İşi için rahat olsun. Uf vallahi. Ay çok güzel başlangıç. Ne kadar güzel. Başlangıç diyorum da oyun bitecek artık. Lee Sin tekrar öldü. Objektif kontrolü ve seri bir domineyi devam ettirme arkadaşlar. Burada oyunda ilerideyseniz kill kasmaya devam etmek eğlenceli ama oyun kazanmak istiyorsanız objektiflerden gözünüzü ayırmamanız lazım. Çünkü rakip takım skorda geri de olsa objektif toplayarak oyuna dönebilir. Bu ihtimali sıfırlamak istiyorsanız, rakibin comeback ihtimalini düşürmek istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Gel kankam, alamet açacağım buraya. Oh, burada 3 kişi var. Burada 3 kişi var. Oraya girmek istemiyorum şu an. Yok. Oraya başlama kankam. Oraya başlama. Buraya alamet açacağız çünkü. Bu çok daha mantıklı olan karar. Katarina'cığım mesela dediğim gibi kill kasam falan filan havasında. Kassın. Sorun değil. Kasabiliyorsa çok çok daha iyi. Buraya bir girelim. Kaynaklarını harcamış bir rakip takım görüyorum burada. Çok güzel. Sen de bir gel bakayım. Çok iyisin ya. Çiçek. Çiçek. Alamet ikinci kuleyi dövüyor şu anda. Ne yapıyoruz? Alamet Reis'e eşlik etmeye gidiyoruz. Seriden kuleyi alacağız burada. İkinci kuleyi de aldık abi. Gördüğünüz gibi. Alamet yaşasa bir kule daha alırdık. Bu arada ne yapıyorsun agam? O öyle değil yalnız. Ne yapıyorsun ya? Ne? Kime ne sövüşüyorlar anlamadım. Stop flashing. Ne yapıyorsun lan sen? Tamam çık çık. Çık oradan çık. Lee Sin sövdü birine. Aa bitti oyun. Evet. Bir kill daha alır mıyız? Yol üstü bir kill daha aldık. Lee Sin bayağı birine sövüyordu da anlamadım kime sövüyordu açıkçası. Oyun sonu ekranımıza bakalım. Gerçekten çok temiz oyundu. Belki sıralama olarak ilk iki maçın sırasını değiştiririm bilmiyorum. Bakalım. Let's go.
S almışız. Plat 2 bir damga MVP'ye yükseldik. Burada ben Katarina hariç herkese like atacağım. Katarina hangisi? Ha, şu Kata hariç çünkü Katarina'yı reportlayacağım. Kanser etti adam. Bık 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 bir susmadan konuşup durdu. Burada küfür hakaretten Lee Sin ve Katarina'yı raporluyoruz ve oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten baya güzel maçtı. Çok temiz, tık tık böyle adım adım ilerleyen bir maçtı. Her adımında öndeydik. Her adımında doğru hareketleri yaparak devam ettik. En çok yerleştirilen, kırılan totem, en çok takım savaş katılımı, en çok kule hasarı ve en çok kill bendeymiş. Yani bu istatistikler de bunu zaten bayağı net bir şekilde gösteriyor. Umarım beğenmiş, keyif almış, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yarın Ramazan Ranked'ın ikinci bölümünde öpüyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
M X A M X A M M A M you pray and you pray and you drink them up as